Çekiyor musun? YZB kanalındayım. Ne diyorsun sana? <laughs> Bu video sadece Özbekistan hakkında olacak. Şimdi biz Özbekistan'ı göstereceğiz size arkadaşlar. İlk defa Türkçe'de. Hiçbir Türk böyle yapmamışlar. <laughs> Soru yok mu lan?
<laughs>
Sorsanıza bir şey.
İyi.
Özbekistan pilavı, Özbek pilavı. Çok ünlü bir Orta Asya'nın yemeği yani. Nereden yapılıyor? Tamam. Pirinç. Sabiz. Sabiz ne? Turşu mu? Turşu mu?
Üzüm.
Yok bu.
Havuç.
Havuç. Havuç. Üzüm. Ondan sonra nohut.
Nohut.
Nohut. Ondan sonra yani kendinize göre at. <laughs> At eti değil. <laughs>
<laughs> At eti yok. <laughs> At eti bunda.
Yani bu beş parmak da evet. Koyun eti, inek eti koyabilirsiniz. Atabilirsiniz.
<laughs>
İşte koyuyorsun da. <laughs> Bir bonus da vermişti. Burada kazıydı. Ben onu yedim. <laughs>
Kazı neyden yapılıyor? Atın neresi?
Kazı bu yani atın eti ve bu gördüğünüz şey bu atın bağırsakları. Öyle işte. Yapılıyor.
Evet. <laughs>
Evet. Soruya geçelim.
Özbekistan mı? Kırgızistan mı? Kazakistan mı? Hangisinde yaşamayı tercih ederdin?
<laughs> Ben mi? Yani şöyle diyeyim. Param çok olsaydı Kırgızistan'daki gibi, yani Kırgızistan'ın normal yaşıyoruz biz. Yani ben falan 20 bin 15 bin falan para kazanıyorum. 200 300 dolar.
Oho.
Bu yani Kırgızistan için çok iyi. Evet, çok iyi değil, normal yani. Mesela Özbekistan için bu çok iyi. Özbekistan'ın yani böyle maaşı düşük, düşük değil yani en az maaşı 200 bin falan.
200 bin som.
Yok 300 bin som. Ben biraz yükseltelim.
300 bin som.
300 bin som. Kırgızistan'ın somu olarak o 3000 som alacak.
3000 som. Türk parasıyla 280 lira falan.
Ha.
272 lira. Şu anki kurla 272 lira.
Aylık para.
Bu en asgari ücret. En aşağı.
Ha. Ondan aşağısı yok. Mi? En gelişmiş Kazakistan.
En gelişmiş Kazakistan.
Ha. Ama en temiz Özbekistan.
En temiz Özbekistan. Şehir olarak
Bişkek.
<laughs> Çok güzel.
Ya valla.
Hepsi. <laughs>
Bişkek seviyorum. Bişkek'te büyüdüm. Burada doğdum. Burada büyüdüm. <laughs>
Buraya gelecek turist arkadaşlara ne önerirsin?
Tavsiye mi?
Tavsiye. Ne önerirsin?
Nereye gitmeyi mi?
Ne yapmaları gerekir? Nerelere gitmesi daha güzel olur?
İlk önce onlar Taşkent'i görsün.
Taşkent görsünler.
Şehir gezsin. Sonra böyle turistik yerler var Özbekistan'da. Samarkand, Hive, Buhara gibi yerler. Orada çok fazla turist var. O Amir Timur'dan kalan çok fazla camileri yani onun yani tarihi şeyler çok. Orayı
Buhara var.
Buhara, Hive.
Ama Taşkent'le Semerkant arası çok uzak diye biliyorum.
Tam olarak yani 300 kilometre vardır. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs>